Evet kıymetli YouTube izleyicileri, hepinize yeni videodan selam. Evet arkadaşlar, üç yüz bire coil, soğuk pres, Amerikan Park, göçük düzeltme, belki jant bir video çekeceğiz. Ama Berkay arabayı şu an ilan fotoğrafı çekiyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Genelde benim bu video çekmeye niyetlendiğim arabalar sürekli satılıyor.
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın ha.
Oğlum.
Dekorsa dekor. <laughs>
Ee, üç yüz bir ile beraber üç yüz bir Trabzon'a götürüyorum. Şu an Ankara'dayız. Bakalım. Ee, bir yol vlogu zannedersem gelmez. Ee, Berkay güzel bir üç yüz bir aldı. En dolu paketi. Ee, üç yüz birleri ben severim. Tatlı bir düşüklük. Belki bir süre sonra bir jant gibi bir şeyler bir şeyler yapacağız çıtırdan. Ee, sizle de paylaşacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arabamız da bu. iki bin on sekiz model, altmış binde falan olması lazım. Bu da Berkay ilan fotoğrafı çekiyor ama arabaya coil sipariş ettik. Öyle bir e, muhabbetimiz var. Plakamız seri.
Evet. Ne yapayım?
Ee, buna bakacağız, bir şeyler yapacağız. Amerikan Park'ta falan filan bir şeyler uğraşacağız. Şimdi sen arabaya ilan fotoğrafı çekmeye geldin ama ben de arabayı Trabzon'a düşürmeye götürüyorum.
Evet. Evet, doğrudur.
Bir zıtlık var gibi.
Var. Şimdi şöyle. Bu arabalar genelde şirket arabası, işte pazarlama arabası gibi olarak binilse de güzel arabalar. Yakıtı yok. Çok seri.
Alıyor muyuz benim Oz'lardan?
Ee, o güzel olur.
Gelir mi bir Oz?
Güzel olur. Yakışır bu arabaya.
Şu kredi kartını patlat artık.
Kredi kartını patlatırsak bankalarda beni patlatır. <laughs> İyi böyle. Ama şöyle bir şey var.
Tamam hadi çek.
Yani bu arabanın namı Trabzon'da yürüyecek.
İnşallah.
Beşirli sahilindeki arkadaşlar selektör atarken bozulacaklar yani.
Tamam.
Normal bir üç yüz bir yapmayacağız bunu ha.
Tamam.
Yanlış anlaşılmaz.
Tamam. <laughs> Evet reis, yaklaşık beş saat.
beş saattir araba ilan fotoğrafı çekiyoruz. Berkay üçüncüyle birlikte.
Ve arabaya coil falan da sipariş etti. Buna ne diyorsun?
Ona bir şey diyemiyorum. Yapamaz ya. Göremez yani koyulur.
Ya Allah'ım ya, bu nasıl bir sınavdır ya Rabbi. <laughs> Bak yine aynı açıya döndü. La diğer taraf. Yok bu cinni ya. İlan fotoğrafı cinnisi bu.
Tam bir saat, bir buçuk saat araba yıkadık.
<laughs> Sapık ya.
Bir buçuk saatte de fotoğraf çekiyoruz.
He. Ay karnımız da aç.
Ne zaman biter iş, iş, işimiz ne zaman?
Yemek de yiyemedik.
Karnımız da aç. Berkay bir yemek ısmarlarsın.
Oğlum vallahi acıktık la.
Para, para bitti, aşk bitti.
Oğlum acıktık la.
Parayı epilasyona verdim.
<laughs> Epilasyondaki videolarını ekleyeyim mi buraya?
Bekleme.
Lan tamam silip durma ya, zaten pasparlak duruyor işte.
Bak bak bak. Lastik parlak beyler bak. Lastik parlak. Gidiyor bir tur daha parlatıyor. Ya yemin ediyorum biz bundan çekecek çilemiz var ya. Evet. üç yüz birimiz kardeşim üç Berkay üçüncü şahsıma tahsis etti. Ee, birkaç gün benimle beraber. Bunun da videosunu belki izlediniz. Belki bu arabadan sonra izleyeceksiniz. Buna da soğuk pres mi, komple soğuk pres mi yoksa öne coil mi alalım? Babası da kullanıyor zaman zaman arabayı çünkü diye düşünüyoruz. Bakalım bunda ne olacak? Premium F on. Kardeşim sen senin rüyanda bile F on bastığını düşünüyorum.
Oğlum.
Öyle şü- öyle şüphelerim var.
Üçer tane de tutsan yeter.
<laughs> Kaç tane F on bastın acaba? Usta sana kaç tane F on getirdi?
yedi sekiz var herhalde.
Dünya Rehberler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ama artık herkes rehber olabiliyor.
Evet maalesef.
Büyük bir nereden çıktı?
Bu da rehber ya.
Ha, öyle mi? Günü kutlu olsun kardeşim.
Rehber olamadan bitti.
O konular başka yerde konuşuluyor. Burası araba kanalımız.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz Trabzon'da Usta Garaj. Bu işin duayenlerindeniz.
Bu işin markasıyız.
Babama soracak olarsam, olursan biz bir markayız de.
Babama soracak olarsa.
<laughs>
<laughs> Bir daha de. Bir daha de.
Babama soracak olarsa.
Evet, T R'nin en iyi göçükçüsüne yine geldim. Tamam, seni çekmeyeceğim Buğra, tamam. Tamam, seni çekmeyeceğim. <laughs> Yeter, öğrendim artık. Arkadaşlar şurada bir tane var. Bir de şurada şöyle bir ince bir çizgi var. Sebebini çözemediğimiz değişik bir çizgi. Onları yaptıracağız. Ee, nasip olursa. Sonra da şey e, düşürülecek. Soğuk pres yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Araba da şu an pis. Arabayı pis şekilde göçükçüye getirdiğim için kendimden de utanıyorum. Buğra'dan da biraz azar ettim ama <laughs> yapacak bir şey yok. Evet. üç yüz bir soğuk pres online. Usta Garaj, Hasan Usta. Ustam orada telefonla konuşuyor. Oradan bir araba çıkmaya çalışıyor galiba.
Araba çıkacak, gir oraya.
Tamam ustam. Evet, ustamız sağ olsun. Arabamızı teslim aldı. Usta sen abi benden çektiğin nedir ya? <laughs>
Sağlık olsun.
Ustamın. Ustam farcamları farcamları Tofaşçı günlerinden mi kalma?
Evet.
Senin lakabın Koni Hasan'mış.
Yok. Yok.
Değil miydi?
Eskiden öyleydi hocam.
Eskiden öyleydi işte.
Evet arkadaşlar. Arabayı bıraktık. Şöyle birazcık sıra var. Bir de yabancı olmadığımız için e, ustam yaparsın dedim. Zaten ayarı belli. Araba şu an pis. Bittikten sonra bir yıkayacağız. Ondan sonra bir fotoğraflarız. Başkanım, bana bir tane Amerikan Park modülü üç yüz bire takacağım.
Başkanım baş. Veririz. Olur.
Olur mu?
Olur.
Bir de içeriden bir şeyler çalarım belki.
Olur. Çalmana gerek yok. Neyse dükkan senin.
Yok. Çalınca daha zevkli oluyor.
<laughs> Ben böyle söylediğim zaman çalamıyorsun değil mi?
Aha. Arkadaşlar üç yüz bire şundan takmamız yok mu? <laughs> B B G Tuning. Instagram'dan Burak Günler yazıp buradan her şeyi alabilirsiniz. Kargoda sıkıntı yok. Şu modifiye tanrıçalarının taktığı difüzör. <laughs> Oğlum sen var ya dükkanda şunu bulundurduğun için bile seninle aramda mesafe koyabilirim yani.
Şey kardeşim. Ara
Yani şunun bu dükkanda bulunması bile çok çok yanlış.
şey kardeşim arabam benim ya. Ama öyle düşünmemelisin ya. Biz ekmeğimizin peşindeyiz.
Tamam, şu şeylerden de aslında var ya, şu ayak aydınlatmalardan da takabiliriz ha bir takım. Neyse. Şu araba Hasan abinin orada preste.
Olsun. Hallederiz.
Audi'yi beğendin mi?
Mükemmel.
Ben böyle araba yaparım işte.
Gemi.
Hadi.
Gemi.
Evet. üç yüz birimiz
Abi yanar mı?
At at.
yanar Yunus'um. At. Eyvah.
Para atıyorsun oğlum, az at az.
<laughs>
Para atıyorsun.
Nasılsın Mustafa amca? Bayağıdır videolarımızda gözükmüyorsun ya.
Beni soracak olursan iç güveyinden hallice.
Eyvah. <laughs> üç yüz bir bitmek üzere. Yayları basıldı. Bakalım nasıl olacak. Evet. Karar anı.
bin dört yüz eyle, sekiz yüz silip arkamı sür.
Karar anı. Zıng. Az daha da sinecek. Tam kendisi. Evlenip Dalin'le bebeğimizi yıkayacağımız yaşta Dalin'le araba yıkıyoruz. Ne yapalım? Bizimki de bizim de kaderimizi yazan böyle yazdı. Bol malzeme olsun. <laughs> Evet, Karaoğlu Rot Balans. Arabayı düşürdükten sonra bir de rotunu yaptıralım dedik. E, hafif sağ direksiyon yamuktu. Düşürdükten sonra böyle şeyler olur tabi. Bir de burada şöyle bir güzellik var. Bunu da böyle göstermek istedim size. Rengi efsane beyler. Efsane. Yani telefonda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama canlıda mükemmel maşallah. Allah kaza bela vermesin. Bu da gariban üç yüz bir. Gariban paket. Evet, YouTube videomuzun yine sigaralı kısmında Nuri Albayrak. Amerikan Parkımızı bağlıyoruz. Sağ olsun ustam çamurluk sinyalleriyle birlikte Amerikan Parkımızı <laughs> aktif edecek. Yani bunu, bunu binlerce kişi izleyecek ha. O hareket hiç hoş değil yani.
Kıymetli ustam Nuri Albayrak'la bir gün yine, bugün beni inanılmaz şaşırttı ustam. Normalde böyle e, tabiri, tabiri caizse kendisi bu işlere aptal saptal işler der. Bana bunları sakın getirme der. Kendi arabasına bile yapmadığı işi bana yaptı. Abicim ellerine sağlık. Mükemmelsin. Yaman Jason yıllar sonra bu videoyu izleyecek, diyecek ki babam ne adammış be diyecek. Evet kıymetli dostlar. üç yüz birimizin soğuk pres işlemi tamamlandı. Yunus şey yapar mısın? E, kontağı aç açar mısın? Amerikan Park işlemimiz de tamamlandı. Şimdi onu size ben bir göstereyim. Yunus'um açsın. Tek. Kontağı tam aç. Yes. Okey, kalsın böyle. Evet arkadaşlar, Amerikan parklarımız şöyle çamurluk sinyalleriyle beraber yanıyor. Gündüz ledlerimiz zaten bunun kontakta yanıyor. Kapat kapat. O kadar akıllı değil, kapat. Şey yapamaz. <laughs> Evet, Berkay üçüncü. Bu videoyu izliyorsun biliyorum. Beni beni çok uğraştırdın be Berkay'ım. Amerikan parkımız yapıldı, soğuk presimiz yapıldı. Şimdi göçük için arabayı yıkadım arkadaşlar. Pazartesi günü de göçüğe girecek. E, ufak tefek gamzeler var, onlar alınacak. Bu arabada arkadaşlar altmış dokuz binde boya yok. Ee, bir sonraki videoda ne yapacağız? Eğer araba bizde kalırsa bir jant işlemimiz olacak. Bir de bir egzoz başlığı yaptırmayı düşünüyoruz. Şöyle tatlı, egzoz falan olmayacak. Öyle bir araba olacak ama çok güzel olduğu kanaatindeyim ben. Zaten ekonomik bir araba. Ben seviyorum bu arabayı. Ee, göçükte görüşmek üzere. Evet. Buğra'nın yerine geldik. Aynı zamanda Aktürk Auto. Göçüklerimiz için arabayı bırakacağım şimdi. Biraz erken geldim. Şöyle size buradayken bir kez daha göstereyim. Burada daha düzgün gözüküyor. Bakın şurada bir izimiz var. Nasıl olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Çünkü kaputta boya yok. Ee, şurada bir tane noktamız var. Bir de etrafında buraya söyledim. Hani ışığın altında biliyorsunuz. Gözde gözükmeyenler o sarı ışığın altında belli oluyor. Belli olan bir tane daha vardı şurada solda sanırım. Ee, şurada. Onu falan bir yap dedim. Bir de ışığın altında artık ne çıkarsa onları yaparsın dedim. Artık Buğra'dan fotoğrafları before after şeklinde çektiği fotoğrafları alır buraya ekleriz. Ee, ondan sonra da arabayı teslim alırken de videomuzu bitiririz. Evet arkadaşlar, göçük işlerimiz bitti. Şurada sabah göstermiştim size. Bir çizgimiz vardı. O çizgi alındı. Ee, şimdi burada bir sürü varmış aslında. Şeyde ışığın altında ben zaten söylemiştim, ışığın altında daha net belli olacak diye. Ee, onların da sağ olsun Buğra yapmadan önce yaptıktan sonra fotoğraflarını falan çekmiş. Ee, onları da eklerim.
Onlar da güzel oldu. Hepsi şöyle sağ olsun ustam ışığı da yaktı. Bak kaputu size göstereyim. Kaput Berkay'ın en çok canlı kaput sıkıyordu. Tam şurada bir yerdeydi. Nasıl olmuşsa benim de şurada bir tane vardı büyük. Onlar falan hep gitti. Çok güzel oldu yani. Eline sağlık ustamın. Hiçbir zaman beni göçeye geldiğime pişman etmeyen canım ustama. Allah razı olsun. E, açıklamada ve Instagram'ı işte sayfası vesaire hepsi mevcut zaten. Trabzon'da ve yakın çevrede olanlar gönül rahatlığıyla gelebilir. Ee, üç yüz birimizin videosu bitti arkadaşlar. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, inşallah part ikide gelir belki. Part ikide neler olur, neler biter bilmiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz eğer. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.